Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama şuradan çıkalım. Ama bir şey göstereceğim size. Dostluk savaşına giriyorsunuz. Yeni bir şey geldim diye baktım da. Boya savaşı. Yani burada ortadaki şeyi ayırıyorsunuz. Hatta oyuna girmeyi göstereyim size. Kimle gireyim? Burada vurup uyaya attırmak gibi bir karakter gerekiyor. Bir karakter de bende yok. Hı. O yüzden ne koyacağım? Tamam. Tamam. Bu video biraz kısa olacak. Tek çift bu oyun modunu göstereceğim size. Şimdi bu yeşil alan bizim. Oyun dondu ya. Bir dakika. Ha tamam. Bunda bak adam ne yaptı, burası turuncu oldu. Şu anda bizde de yüzde kırk oldu. Yüzde elli yeşil yerine. Oyun çok pis donuyor. Eh. İyice normal normal başladı. Yani şu an bu, bu zannet bir şu ara iyice bir boyayayım. İnternet kasıyor bu arada arkadaşlar. Neyse. Şu anda oyun oynamıyorum hem de video da çekiyorum. Hı, hı. Bu topçuk çok işimize yarıyor. Şu anda yüzde bir yok ama çok kötü. O yaptım olmadı. Arkadaşlar öğrenmişsinizdir. Karşı takımı yani kaybettirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Ama oyun yakında kesin ama kesin gelecek. Yani. Attım. Ha. Arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Peki bir oyun tanıttım. Beğendiyseniz beğen, yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Bay bay. Aa, video durdurmadım. Bay bay.